Tamam da nereden başlayacağımızı bile bilmiyoruz ki.
Benim de canımı sıkan o.
Müdürüm iki dakika görüşebilir miyiz sizinle?
Tabii tabii gel Cemal.
Hayırdır?
Ee, bu Rıza Baba meselesini öğrendik de. Geç haberimiz oldu tabii.
İstifa yazdım getirdim falan deme. Zaten canımız burnumuzda.
Yok müdürüm. Öyle değil. İstifa kolay da.
Ne o zaman ya, anlatsana.
Ben size sormadan başka bir şey yaptım. İstihbarat şubeden eski arkadaşları yokladım. Nevres'i zamanında epey takip etmişler. İstanbul'a geldiği tarihlerde, nerelerde, kimlerle temasa geçmiş, hangi semtlerde, hangi mekanlarda bulunmuş, dağınık da olsa bir liste çıkartabildik.
Yani elimizde adres var.
Toplam dokuz adres. Nevres bunlardan birinde saklanıyor olabilir.
İyi çalışmışsın, bravo. Al işte. Nereden başlayacağız diyordun. Bak buradan başlayacağız. Olmaz mı usta?
Öyle bir olur ki. Ulan şu herifi bulalım. Dile benden ne dilersen Cemal.
Estağfurullah müdürüm. Rıza Baba bizi bırakmasın yeter. Daha ne isteyeceğiz?